Hepinize selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz, yani bizim kendi hesabımız otuz bin yüz takipçiye ulaşmış, görüyorsunuz. Peki nasıl? Dostlarım sistem s m nokta com nokta t r sistemi, açıklama kısmında link var, başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var, sistemi zaten iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google hesabınızla, yani Gmail hesabınızla anda kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen girişimizi yaptık. Sisteme bakıyoruz. Abi sistem sıradan bir sistem değil. İleri seviye, gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar e, ve dediğim gibi işlemleri yaparken şifresiz bir şekilde yapıyoruz. Bizim e, bakiye eklememiz lazım. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var zaten, bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz ve anında bakiyemiz ekleniyor. Instagram konusunda sadece takipçiye bakmayın. Diğer paketlere de bakın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi yani ucuz ve gönül rahatlığıyla önerebiliyorum artık. Yani siz bilirsiniz. Takipçi konusunda Türk var, Türk kadın erkek var, e, Türk garantili var, yabancı ve yabancı garantili var. Bana kalırsa ben burada size Türk garantili öneririm. Yani bin adet iki yüz on sekiz T L. Daha ucuz almak istiyorsanız takipçi yabancı var. İşte bin adet kırk yedi T L, elli, elli T L böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Herhangi birini seçtik, link diyor. Link yerine direkt kullanıcı adımızı girdik. Miktar diyor. yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dedik ve siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla iki üç dakika içinde geliyor. Ve bunları yaparken de hesabımızın açık olması gerekiyor. Yani gizli olmaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanacaktır. Bakalım takipçiler geldi mi? Evet arkadaşlar, görüyoruz. Bildirimler kısmında anında takipçilerimiz geldi, görüyorsunuz. Sistemin ne kadar hızlı olduğuna kendiniz de şahit oldunuz. O yüzden bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki video görüşürüz. Umarım hoşça kalın.